Huh. Teşekkür ederim.
Efendim buyurun.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ne isterdiniz?
E, bir et ve kola istiyorum. İyiyim, teşekkürler.
Tamam efendim. Ee,
Yemeğiniz hazırdır efendim.
Teşekkür ederim.
Efendim, e, nasılsınız? Siz de bugün çok iyi gö-
E, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim işte. Çoluk çocuk.
İşler yoğun değil mi? Biraz.
Efendim yemeklerimiz güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Yemekler çok güzel olmuş. E, Ben burada uygunsa bir gece kalmak istiyorum.
Efendim.
Tamam efendim, benimle gelin.
Tamam.
Burası V I P odası. Bence buraya kalmanızı tavsiye ederim.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, biraz şu tatlıyı yiyeyim ben. Biraz da televizyon izleyeyim.
Of, yeterli bu kadar ya. Biraz uyumam gerek. Hmm, Şu ışıklarımı söndüreyim ben. Şurada uyuyayım. Hmm. Uf, sabah mı oldu ya? Oo, saat bir olmuş.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
Teşekkür.
Efendim bugün çok yorgundunuz. Size tanıtamadım.
Efendim sabah
Tamam.
Ee, şimdi isterseniz oteli tanıtayım.
Tamam, olabilir.
Ben, burası V I P'lere özel.
Jacuzzi. Tamam.
Jacuzzi. Beni takip edin efendim. Burası efendim yemek salonumuz.
Hı, tamam. Zaten burayı biliyorum.
Tamam. Burası efendim e, barımız. Burası da sa- saat akşam on ikide partilerimiz oluyor.
Hı, tamam, ben bu akşam gelirim belki.
Müzik partilerimiz. Burada ise efendim e, futbol sahamız vardır. Burada ise efendim e, havuzumuz vardır.
Kaydırak.
Şezlonglarla birlikte.
Hı, tamam.
Burada e, kas yapma aletlerimiz vardır.
Tamam.
Efendim isterseniz şimdi size kahvaltı ikram edeyim.
Tamam, teşekkür ederim.
Efendim ne, arzu- ne arzu ederdiniz?
Ee, en güzel çeşitlerini. Ha,
efendim sabah e, yani size yumurta
tamam. Teşekkürler.
Yanında kahve güzel.
daha bir sürü ikramımız olacaktır.
Tamam.
Sosisliniz efendim.
Ben yerim onları sonra. İlk bir
Efendim ben de size tost yaptım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Efendim ben size milkshake yaptım.
Çok teşekkür ederim.
Çilekli yoğurt getirdim.
Efendim e, sizin için ben arkadaş olurum. Konuş.
Tamam.
Efendim besinli şeyler ister misiniz?
Ee, olur.
Size efendim yemekten sonra arzu ederseniz yiyebilirsiniz. Meyve getirdim.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Bir arzunuz var mıdır? Özellikle istediğiniz bir
Yok. Zaten ben doydum. Çok yemekleriniz de çok güzel olmuş.
Sağ olun efendim.
Efendim bir de muz getirdik.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok doydum ya. Bu arada yemekler çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Buralar arkadaşımızın, patronumuzun tanıttı bize.
Ben biraz havuzda yüzmek istiyorum.
Peki.
Tamam efendim. Nasıl isterseniz.
Biraz yüzeyim. Uh,
Efendim e, şey işiniz bittikten sonra da waffle da yiyebilirsiniz.
tamam.
Kapalı.
Bir ara yerim. Ben şimdi odama çıkacağım. Bir biraz
Peki.
Peki.
e, biraz televizyon falan seyredeceğim. Gece on ikide geleceğim buraya. Uygunsa. Tamam, görüşürüz.
Of. Of. Ya kalkayım bari bir dışarı falan bakayım.
Efendim,
Efendim ne oldu?
hmm, diskomuz başlıyor.
Ha tamam, ben geliyorum. Haber verdiğiniz için, için teşekkür ederim. Buradan mı çıkalım arkadan? Merhaba.
Merhaba efendim.
Merhabalar efendim.
Biraz benim şunlardan içeyim. Biraz dans edeyim bari.
Evet efendim, burada içkilerimiz ve yiyeceklerimiz bulunmakta.
Tamam. Teşekkür ederim.
Efendim otelimizi beğendim.
Çok güzel oteliniz bence. Ee, ben bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.
Efendim, istek parçam
Güvenlik birisi geldi, kovsana.
Güvenlik. Kovun şunu. Kovun ya şunu.
istek parça istek parçanız var mıdır efendim? Açabilirim isterseniz.
Yok. Teşekkür ederim. Bu iyi.
Tamam.
Bu arada disco kaçta bitiyor? Gece bir, ikide mi? Yok. Çok teşekkür ederim.
Evet efendim. Hayır, gece.
Biraz dans edeyim ben de.
Buyurunuz efendim. İstediğiniz zaman istek şarkınız
Tamam. Yok. Teşekkür ederim.
var mıdır?
Bu şarkı iyi. Çok acıktım ben. Oh.
Teşekkür ederim. Ben artık odama çıksam iyi olur.
Tamam efendim, nasıl
Peki efendim.
Efendim,
isterseniz.
efendim her zaman bekleriz otelimize.
Tamam.
Otelimizi beğendiniz mi?
Evet, e, oteliniz çok güzel. Her şey için çok teşekkür ederim. Oteliniz çok konforlu. Ben şimdi odama çıkıp uyuyacağım
Patron,
Efendim.
biraz.
ben e, efendimizi otel, e, odasına kadar eşlik...
Tamam.
Oğlum, banyo yok mu lan?
Hmm.
Var mı?
Teşekkür ederim. Uh, sabah oldu.
Günaydın efendim.
Teşekkür ederim. Ben buradan bugün gidiyorum.
Peki efendim. Arabanız ön tarafta hazır.
Peki efendim.
Tamam.
Efendim bir daha bekliyorum.
Efendim, görüşmek üzere, yine bekleriz.
Evet efendim.
Teşekkür ederim. Oteliniz çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Tamam efendim.
Sağ olun efendim.
Görüşürüz.
Tamam efendim.
Görüşürüz efendim.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere efendim.